Öncelikle MAKSİAD olarak deprem bölgesi için neler yaptınız efendim? Ne gibi yardımlar? Bir de sloganınız vardı. Siz üşürken biz ısınamazdık şeklinde. Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Tabii şu anda ülkemizin en büyük üzücü bir haberi deprem bölgesindeki depremzede kardeşlerimizi bir an önce ülke olarak faydalı olabilmek için uğraşıyoruz. Biz de dernek olarak bunun içine elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Tabii ilk yaptığımız işlerden birisi ilk depremin ilk günlerinde gıda ve kıyafet yardımlarında bulunduk MAKSİAD Derneği olarak. Oraya bir iki tır ihtiyaç malzemeleri gönderdik. Bunun yanı sıra da şimdi de o bölgede, deprem bölgesinde bir MAKSİAD çadır kent kurmayı planlıyoruz. Planlıyoruz değil, şu anda her şeyimizi verdik, siparişleri verdik, çadırlarımız yapılıyor. Herhalde önümüzdeki hafta içerisinde oraya düzgün yaşanılabilir çadır kentimizi kuracağız.
Hangi şehir efendim?
Maraş, Afşin bölgeyi söylediler bize. İnşallah oradaki bu çadır kentimizi oradaki bölgenin belediye başkanı da bize bu yeri tahsis edecek. Hem elektriğini suyunu da o çadır kent bölgesine getiririz dediler. Tabii yapmış olduğumuz çadırlar normal bir çadır değil. Normal bir insanın rahatlıkla yaşayabileceği sıcak bir ortamda bir çadır. İzolasyonu çok iyi yapılmış. Hem zemin izolasyonu hem de dış izolasyonu düzgün yapılmış.
İçinde neler olacak efendim?
İçinde tabii bunların zemini biz komple izolasyonla kaplıyoruz. Onun üzerine halı flex kaplıyoruz. Aynı zamanda da bir oturabileceği minder, yastık, aynı zamanda yatabileceği yatak, yorgan, nevresim gibi erzak takım taklavatımız da olacak orada. Aynı zamanda yine insanların temizlik için kullanabileceği lavabosu, duşu, tuvaleti olacak. Bay bayanlar ayrı olacak. Tabii oradaki yine tuvalet mi WC duşlarımız böyle normal sıradan tuvalet duş değil. Oradaki insanların da rahatlıkla ihtiyaçlarını görebileceği bir konteyner sisteminde yapıyoruz onu da. Onu da işte önümüzdeki hafta içerisinde oraya faaliyete geçireceğiz. Bu yapmış olduğumuz çadır kent projesinin içerisine sanayi odamızla beraber yapıyoruz. Sanayi Oda Başkanımız Selim Kasapoğlu da sağ olsun buraya destek verdi. O zaten sürekli deprem bölgesine ihtiyaç malzemeleri konusunda sürekli tırlarını gönderiyorlar. Ve bu deprem bölgesiyle ilgili de Şahin Vekilimizin bilgisi doğrultusunda bize işte Maraş'ın Afşin bölgesine çadır kent ihtiyacı, çadır ihtiyacı olduğunu söyledi. Biz de bunu Selim Başkan'la paylaştık. Onlar da buraya destek veriyorlar. Biz MAKSİAD ve Sanayi Odası işbirliğinde beraber oraya bir çadır kenti kuracağız.
Peki efendim, tabii şimdi bir de dikkat çeken bir kampanyanız başladı. MAKSİAD olarak depremzedelerin, Denizli'ye gelen depremzedelerin iş konusunda bir çalışması var Maksiyat'ın. Bunu biraz açar mısınız bize?
Tabii dün sanayi odamızın meclis toplantısında ve komitelerin toplantısında Denizli'ye bir miktar depremzede vatandaşlarımızın geleceğini söylediler. Biz de bununla ilgili MAKSİAD Derneği olarak hemen onun akabinde bir toplantı yaptık. Dedik ki buraya gelen depremzede vatandaşlarımız Denizli'mize geldiğinde biz ne yapabiliriz diye. Bununla ilgili yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber almış olduğumuz kararda şu çıktı. Bizim endüstri ve makine sektörüyle ilgili uğraşan ve bu işi yapan, bu işte tecrübeli olan arkadaşlarımızı sektörümüzde iş imkanı sağlama konusunda biz de faydalı bir çalışma yapalım dedik. Bununla ilgili ben hem sizin aracılığınızla diğer basın mensubu arkadaşlarımızla bunu duyuracağız. Biz MAKSİAD olarak her türlü depremzede vatandaşlarımıza elimizden gelen her türlü yardımı yapmaya hazırız. Aynı zamanda da sektörümüzle ilgili iş imkanı, iş arayan arkadaşlarımıza da, meslektaşlarımıza da biz iş vermeye de hazırız.
Peki efendim, MAKSİAD olarak tabii çadır kent dediniz, iki tır gönderdik dediniz. Yardımlar devam edecek mi?
Tabii maksiyatımız depremin ilk gününden itibaren zaten canla başla çalışıyoruz. Bu tür desteklerimiz bu depremin yaralarını sarana kadar, oradaki depremzede vatandaşlarımızı rahatlatana kadar elimizden gelen tüm yardımları MAKSİAD Derneği ve yönetimimiz olarak, tüm üyelerimiz olarak bunu yapmaya hazırız.
Peki efendim, MAKSİAD olarak tabii makine sektörünün STK anlamında bir temsilcisisiniz. Bölgedeki STK başkanlarıyla mutlaka görüşmüşsünüzdür, iş insanlarıyla görüşmüşsünüzdür. Orada tabii paydaş olduğunuz, alışveriş yaptığınız mutlaka firmalar da vardır. Görüşmelerinizden ne çıktılar aldınız? Şu an oradaki durum nasıl sanayi anlamında?
Tabii Murat Bey şöyle, Denizli'deki bir platform var. Platform başkanımız da Ticaret Odası Başkanımız Uğur Erdoğan. Gerçekten Denizli'deki STK'ların hepsi inanın deprem bölgeleri için yardım kampanyaları başlatıp oradaki depremzede kardeşlerimize nasıl daha iyi yardım edebiliriz onun çabası içerisinde herkes bir şekilde elinden geldiği kadar her STK'mız bu konuda canla başla çalışıyorlar. Gördüğümüz ve toplantılarda da görüştüklerimiz arkadaşlarımız hep böyle bu doğrultuda devam ediyor yani.
Peki efendim, deprem bölgesinden görüştüğünüz iş insanları ya da STK başkanları oldu mu? Yani oradaki durumla ilgili size bir şeyler söylediler mi sanayi anlamında orada?
Tabii Murat Bey şöyle, bu deprem bölgesi dünya tarihinde böyle bir deprem ben görmedim, duymadım da. 500 yıl önce, 600 yıl önce böyle bir depremler olduğunu söylüyorlar. Ama gerçekten ülkemizde deprem değil bir afet diyelim. 10 tane ilimizi neredeyse yok etme derecesine bir deprem oldu. O yüzden o bölgedeki arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Tabii Acıları çok büyük. Tabii her şeyi de soramıyoruz. O yüzden oradaki arkadaşlarımızın durumu belli. Siz de görüyorsunuz. Basından takip ediyorsunuz. Aynı zamanda işte oraya giden arkadaşlarımız var. Oradaki arkadaşlarımızdan da bilgi alıyoruz. Ama biz inanın oradaki kardeşlerimizin durumlarını çok iyi anlıyoruz. Bir an önce bu yaraları sarmak istiyoruz ama bu yaralar hemen bir anda olacak bir durum değil. Bu zaman gösterecek. Zamanla inşallah buradaki hem konutlar yerine yeniden konutlar yapılır. Oradaki kardeşlerimiz yine o konutlarına kavuşur ama tabii bu süreç alır diye düşünüyorum.
Peki efendim, Metropol TV canlı yayınında Pamukkale Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ali Kumsar, Denizli'deki yapı stoğuna dikkat çekerken özellikle Denizli gibi sanayi kenti olan bir kentteki sanayi tesislerine dikkat çekti ve özellikle de prefabrik yapılara işaret etti. Bunların tekrar gözden geçirilmesi gerekiyor dedi. Tabii Denizli'de 150-200 bine yakında işçi çalışıyor. Bununla ilgili ne söylersiniz sanayi tesislerinin binalarının güçlendirilmesi anlamında?
Murat Bey, ben bununla ilgili şunu söylüyorum. Tabii ben bir jeoloji mühendisi, bir inşaat mühendisi değilim. Ben makineciyim, makine imalatçısıyım. Çelikle uğraşıyorum. Bir prefabrik bina hazır mezardan bir farkı olmadığına inanıyorum. Her zaman da bunu söyledim. Ama tabii biz sanayiciler hem maddi boyutunu düşünerekten ister istemez prefabrik binalara yöneliyoruz. Ama bu işin gerçeği gerçekten bunu söyleyen arkadaşımız doğru söylemiş. Denizlimizde böyle bir deprem olduğunda yani bunu düşünemiyoruz, Allah korusun. Özellikle sanayi alanlarımızda, prefabrik binalarımızda çok büyük risk taşıyor. Tabii bir de şunu yapmamız lazım bizim. Öncelikle artık biz bu depremden çok bir ders almamız gerekiyor. Nedir? Bugün atıyorum işletmelerimizde bir doktor, bir iş güvenliği uzmanı mecburiyet koşuluyor. Bunun yanı sıra biz yine devletimizin ve bir ülkemizin yönetenlerin acilen bundan sonra her işletme personeline afat personeli bu depremde nasıl bir eğitim alması gerekiyorsa biz de çalışanlarımıza ve tüm insanlar bunu alması gerekiyor. Bir ehliyet alır gibi bunu alması gerekiyor. Çünkü kimin ne olup ne gideceği belli değil. Ondan dolayı aynı zamanda da bölge olarak veya ülkemizin her bölgesinde depreme hazırlıklı olabileceğimiz şekilde atıyorum çadır kentler, konteynerler ve aynı zamanda her bölgenin kendi deprem anında veya deprem sonrasında kurtarma ekipmanları ile ilgili bir envanter çalışmalarının özellikle Denizli'mizde bunların yapılması gerekiyor. Yani illerin öne gelen belediyeler, valilikler bu envanteri çıkartıp bir yerde olması gerekiyor. Böyle bir afat karşısında elimizde ne olup ne gittiğini anında bilmemiz gerekiyor.
Özellikle bu prefabrik binaların da bu deprem bölgesinin yaralarını biraz rahatlattıktan sonra bir an önce tüm prefabrik binaların da deprem zemin etütleri veya depremdeki dayanıklık testlerinin yapılıp kontrol edilmesini gerekiyor. Çünkü bir olay yaşanmadan önlenmesi gerekiyor. Bu konuda da bu prefabrik binalarla ilgili arkadaşımızın söyleyişini katılıyorum. Gerçekten böyle bir deprem bizim için çok büyük sıkıntı olur.
Son bir mesajınız var mı efendim buradan canlı yayında?
Ben deprem bölgesindeki arkadaş vatandaşlarımıza, depremde zarar gören, yaralanan, vefat eden hepsine başsağlığı diliyorum. Ölülerimize Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Biz Türk milleti olarak böyle bir durumlarda birlik ve beraberliğimizi sağlamak durumundayız. Zaten sağlıyoruz çok şükür. O yüzden acımız büyük ama bu acıları biz atlatacağımıza inanıyorum. Keşke böyle bir şey olmasaydı ama tabii Allah'tan gelen bir afat. Buna da önüne geçemiyoruz. O yüzden ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Ölenlerimize tekrar Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Tüm vatandaşlarımıza, deprem bölgesi vatandaşlarımıza yardım etmeye, canla başla onların yanında olmaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, MAKSİAD Başkanı Mehmet Sarı'nın görüşleri böyleydi. Metropol TV'nin deprem özel canlı yayınları devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.